Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Oyun Kralı'na geldiniz. Yerden devam edeceğiz. Nasıl iş bu? İş bu. Hadi oğlum. Kasma. Belanı verme. Tamamdır. Devam edelim. Hadi. Ah, şükür. Elhamdülillah. Evet. Devam edelim. Ne yapıyorsunuz? Çok kötü oynuyorum. Devam edelim. In this ship. Gel lan gel lan. Seni yemezdim ne haber olayım. Gel gel gel. Senden mi korkacağım? Allah Allah. Ya. Öf. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hani devam edelim. Minecraft çekeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Allah Allah alsaydık iyi olurdu. Alsaydık Allah Allah. Oo çok güzel. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı versin. Reklam girdi. <laughs> Bu ne ya? Çık. Reklam. Tamam sağ ol canım. Devam edelim. Hop. Gel canım. Hop. Hop. Biz oyunu kazanmak için oynamayız. Sadece oynamak için oynarız. Hopa. Çıktı. Bizim bir tane çocuk varmış. Babası demiş ki şey demiş. E, e, Maldivlere gidiyoruz demiş telefonda. Eve gelmiş demiş ki babası. Hadi kalkın Mardinleri. Mardin'e gidiyoruz babaannenizin yanına demiş. Çocuk canlamış. Bu bir gerçek olaydır. Yani gerçek değil falan demeyin. Devam. Allah. Allah'ını seveyim bir büyüyelim ya. Allah Fransa Fransa. Of, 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 Allah. Allah. Allah ya kafayı Allah. Allah ekber. Anam anam. Devam Allah Allah. Hayır Allah. Şuradan devam edelim.
Abone olun arkadaşlar. İzliyoruz, izlersiniz ama abone olmazsınız. Destek destek. Sana gel yiyeyim biraz. Allah belanı. Gel. Oh, oh, oh. Hop, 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 hop. seksen altı, seksen yedi puan olduk. seksen dokuz. Git oraya, git git git. Gel buraya, gel buraya. Allah Allah şuraya, Allah Allah ekber. Of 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 of, şuna bak, şuna bak. Allah Allah Allah. Uy uy uy. Atla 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 atla. Oh, oh, kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Allah. Ölürsek artık bir büyük atlatacağım. Allah gel buraya. Allah kurt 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 lan gel lan. Allahu Ekber. Bak o da patladı. Yedi patladı. Burada videomuz sona ermiştir arkadaşlar. İyi, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.